Bir camide görev yapıyorum. Şeyim böyle yani işçi muamelesiyle imamlık yapıyorum. Asgari ücretle. Böyle lojmanın bir odasına bir minder koyduk. Orada yatıp kalkıyorum. Köpekler saldırıyor diye. Gece orada yatıyorum. Nasıl bir geceyse bir anda uyandım. Saate de bakmadım. Anlattığım olay en az 10 sene oldu. Hemen abdest aldım ama abdesti de farzlarıyla aldım. Sünnetlerini bile bıraktım. Eyvah dedim, eyvah. Cami kapandı, eyvah. Bir geldim caminin önüne. Ulan kimse yok. Ulan dedim herhalde kızıp geri gitti bunlar ya. Bak hala saate bakmıyorum ben. Camiyi açtım. Koştur koştur minareyi açtım. Es-salatu hayrun minen. Başladım sabah ezanını böyle tam ama tam böyle mükemmel okudum. Dedim ulan herkes yine gelmiyor ha. Bak kafam öyle bir gitmiş ki hala saate bakmak haberimde yok. Ezanı okudum. Kimse gelmiyor. Dedim ki bari sünneti kılayım. 2 rekat sünnet kıldım. Tekrar sandalyeye oturdum. Ulan niye gelmiyor bunlar dedim ya. Şöyle duruyorum. Saate bir baktım. Daha imsakın kesilmesine yarım saat var. Ben imsaktan bir saat önce ezan okumuşum. Koşturmuşum. Nasıl bir şuursuzluk yaşıyorsam artık. Ya eve geri çıktım. Teheccüd kılmışım camide. Aradan 45 dakika sonra bir daha geldim. Ne oldu diyor. Cemaat de şaşkın. Ne oldu diyor, ezan okundu diyor bir yerden diyor. Dedim teheccüde kaldırmak için sizi okudum ben. Demedim bir gerizekalılık çöktü üzerime. <laughs> Ne yaptığımı bilmiyorum, şuurum gitti. Neredeyse farzı da kılıp gideceğim, camiye gideceğim. Lan gelmiyor bunlar camiye diye. Böyle bir hatıram var.